Sevmek, karşımızdaki kişiyi olduğu gibi kabul etmektir. Sözünü çokça duymuşsunuzdur. Peki bu her zaman geçerli mi? Elbette değil. Diyelim ki hayatınızda biri var, randevulaşıyorsunuz fakat her seferinde buluşma saatinden 1 ya da 1,5 saat sonra geliyor. Bunu söylediğinizde ise size nankör muamelesi yapıyor, sizi suçluyor ve onu olduğu gibi kabul etmediğinizi söylüyorsa burada aslında büyük bir manipülasyondan söz edilebilir. Hayatınızdaki kişiyle herhangi bir konuda hemfikir olmadığınızda ya da onu herhangi bir konuda uyardığınızda sürekli alacağınız cevap aynıdır. Beni böyle kabul et, beni böyle sev. Fakat bir taraf olduğu gibi kabul görmek isterken diğer taraf bir süre sonra kendini çaresiz, ümitsiz, bu ilişki içerisinde de tükenmiş hissetmeye başlar. Eğer karşımızdaki kişiyi bizimle uzlaşmaya zorlarsak bir süre sonra ilişki kimliğini kaybeder ve birbirimize saygı duyamaz hale geliriz. İlişki iki kişiliktir. Dolayısıyla birbirimiz için bazı ödünler verebiliriz. Yeri geldiğinde ilişki için kendimizden ödün vermek bu ilişkinin aslında dengesini korumak demektir.